Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı NMA'yı protestoları yönetmekle suçladı. Melih Gökçek, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda üretken bir Twitter kullanıcısı ve Türkiye'nin fıskiye yapımındaki ustasıdır. Melih Gökçek, NMA'nın Haziran ayındaki Gezi Parkı animasyonunun protestolardan önce yayınlandığını fark etti. Acaba bu NMA'nın protestoları yönettiğinin kanıtı olabilir miydi? Animasyonumuzda elinde keser olan bir penguen Fas'a gidiyordu. Animasyondan bir gün sonra gerçek hayatta elinde pala olan bir adam protestoculara saldırıp Fas'a kaçtı. Sonrasında duran adam ortaya çıktığında hakkında aynı gün bir animasyon ürettik. Hay aksi Melih Gökçek, bizi yakaladın. Penguen bizim gizli ajanımızın harekete geçip protestoculara saldırması için bir sinyaldi. Saat adı verilen gizli bir zamanda yolculuk makinesi ile duran adamın animasyonunu yapmaya başardık. Animasyon Taipei'de yapıldı. Zamanda yolculuk edip Türkiye'de 5 saat öncesinde yayına girdi. Neden bunu yaptık? Çünkü NMA aslında CIA, telekinetik ajanlar ve Yahudi bankerler için çalışıyor. Hay aksi Melih Gökçek, bizi bu sefer çok kötü yakaladın. NMA'nın uyuyan bütün ajanlarına fıskiye protokolünü uygulayın.